bir Şubat iki bin yirmi iki Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Avrupa Birliği iki doz aşılananların sertifikalarının dokuz ay geçerli sayılacağını açıkladı. Düzenleme bugün yürürlüğe girdi. dokuz ay sonra güçlendirici dozu olmak gerekecek. Bu durumda kaç ay geçerli olacak o henüz belli değil. Kural sadece bir ülkeye girişlerde geçerli olacak. Restoran, etkinlik gibi yerlere girişlerde ek test isteyip istemeyeceğine ülkeler kendileri karar verecekler. Ayrıca farklı kararlar da alabiliyorlar. Örneğin iyileşme statüsü A B'de altı ay boyunca geçerli ancak Almanya'da geçerlilik süresi üç ay. Almanya'da P C R test laboratuvarları kapasite sınırına ulaştı. Testlerin yüzde kırk ikisi pozitif çıkıyor. Yakında öncelik uygulaması başlayabilir. Önlemlerin gevşetilmesi tartışılıyordu. Dün Bavyera Başbakanı Söder Şubat ortasında kısıtlamalar hafifletilebilir demişti. Baden-Württemberg Başbakanı Kretschmann bugün Nisan ortasına kadar gevşemeye gidilmesini tamamen reddettiğini söyledi. Berlin Başbakanı Giffey de gevşemenin ancak Mart ayında mümkün olabileceğini düşünüyor. iki G uygulanan mağazalarsa kuralların bir an evvel esnetilmesinden yana müşteri sayısında büyük düşüş var. Süpermarketler de mağazalara destek verdi. Maliye Bakanı Lindner bu önlemleri tartışmaya açtı. Welt'e verdiği demeçte gerçekten ihtiyacımız olup olmadığını sorgulamalıyız dedi. Bu arada Saksonya eyaleti kısıtlamaları gevşetmeyi planlıyor. Perakende mağazalarında iki G yerine üç G, gastronomide ise iki G plus yerine iki G uygulanması gündemde. Ayrıca erken kapanma mecburiyetinin de kaldırılması düşünülüyor. Dünya Sağlık Örgütü zafer ilan etmek için çok erken görüşünde. Genel Direktör bu virüs tehlikeli ve hepimizin gözü önünde evrim geçirmeye devam ediyor dedi. Almanya'da sağlık personeline aşı zorunluluğu getirilmişti. Son gün on beş Mart olarak belirlenmişti. Ancak Sağlık Bakanlığı nihai kararlar alınana kadar prensip olarak aşısız personelin çalışmaya devam edebileceğini açıkladı. Karar alınınca artık çalışmaları mümkün olmayacak. Almanya'da Ocak ayında aşılamanın yüzde seksene çıkması hedefleniyordu. Bu hedefe ulaşılamadı. En az bir doz aşılananların sayısı altmış üç milyon, nüfusun yüzde yetmiş beş nokta sekizi. Doktorlar Birliği insanların yeni varyanta uyarlanmış aşıyı bekledikleri, bu nedenle aşılamayı geciktirdikleri görüşünde. Almanya'da yeni vaka sayısı ise yüz altmış iki bin olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre otuz beş bin daha yüksek. İnsidans yeni bir rekor kırarak ilk kez bin iki yüz bandını aştı. Hastaneye yatışlar da artıyor. Diğer taraftan yoğun bakımlardaki hasta sayısı düşüyor. Genel aşı mecburiyetiyle ilgili tartışmalar da devam ediyor. R T L'in Forza'ya yaptırdığı ankete katılanların yüzde altmış altısı on sekiz yaş üstüne genel bir zorunluluk getirilmesini destekledi. yüzde yirmi dokuz karşı. En büyük destek S P D ve Yeşiller seçmenlerinden geldi. F D P ve Sol Parti'de biraz daha düşük. A F D seçmeninin ise yüzde seksen üçü zorunluluğa karşı.
Aynı şirketin bu pazar seçim olsa anketinde ise C D U C S U oyları S P D'yi geride bıraktı. Birlik partileri yüzde yirmi yediye yükselirken S P D yüzde yirmi üçe düştü. Ülke genelindeki protestolar da sürüyor. Dün yine Almanya'nın birçok şehrinde on binlerce insan sokaklardaydı. Genel olarak olaysız geçti. Ancak Regensburg'da birçok kişi maalesef yaralandı. Eylemlere birçok şehirde izin verilmiyor. Buna rağmen protestocular gösterilere devam ediyor. Ruhr bölgesinde sosyal yardım alan bir kişi iş ajansından buzdolabı alabilmek için faizsiz kredi istedi. Jobcenter hava şartları nedeniyle yiyeceklerin dışarıda da saklanabileceği gerekçesiyle bu talebi reddetti. Yani para vermedi, bir de akıl verdi. Bu bir buzdolabı. En temel ihtiyaçlardan biri. Ciddi ciddi insanlara yiyecekleri balkona koyun diyebiliyorlar. Şaka gibi. Sen git kendin koy. Balkonu yoksa bir kişi ne yapacak? Gidip parka mı sokağa mı koyacak? Yazın havalar sıcak, o zaman evde vermeyin, sokakta yatsınlar. Tabii bu genel bir uygulamada değil, bir personelin işgüzarlığı gibi görünüyor. Genelde ödüyorlar. Şu da bir gerçek, iş ajanslarında bunun gibi birçok bürokratik engel çıkıyor. Herkese temel gelir fikri vardı. O zaman formaliteye gerek kalmayacaktı. Çalışmak isteyen üstüne çalışacak, çalışmak istemeyen çalışmayacaktı. Herkes belli bir para alacaktı. S P D ve Yeşiller bunu öneriyordu ama F D P koalisyona girince işler değişti. Şimdi sosyal yardımın sadece adı değişecek. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yurt dışındaki vatandaşlara yönelik yeni bir hesap sistemi oluşturulduğunu duyurdu. Yuvam Hesap resmi gazetede yayımlandı. Türkiye'ye döviz gönderdiğinizde bankada Türk lirası cinsinden bir hesap açılacak. Bu hesaplara faiz veya kar payı işletilecek. Gerçi ikisinin de mantığı üç aşağı beş yukarı aynı. Ayrıca vade sonunda döviz kurundan dolayı eğer bir kayıp yaşarsanız aradaki fark da telafi edilecek. Yeni sistem bu şekilde. Diğer ülkelerle devam edelim. Fransa'da vakalar biraz azaldı ama ortalama üç yüz kırk bin hala çok yüksek. Enflasyon yüzde iki nokta dokuz olarak açıklandı. Fransızlar eylem yapıyor. Sarı yelekliler var. Arada hala sokağa çıkıyorlar. İnsanlar görünmek istiyor. Bunun için fosforlu yelekler giyiyorlar. Bir gün sanayide dönüşüm oldu. Robotlaşma başladı. İşçinin önemi azaldı. Eğitim ve sağlığa eskisi kadar yatırım yapmamaya başladı sermaye sınıfı. O günden sonra şartlar hep kötüleşti. doksanlarda nasıldı, şimdi nasıl? Almanya'da Mark zamanı diyoruz ama aslında bunun Mark'la bir ilgisi yok. O dönemle, o şartlarla ilgisi var. Sonra milyonlarca işçi geldi, teknoloji ilerledi, işçi sınıfının refah payı düştü. Bizi görmeniz için ne yapmamız gerekir diyor insanlar. Sarı yelekler giyiyorlar. Aslında işçiler çok güçlü ama birlik olamıyoruz. Sendikalarda maalesef eski gücünde değil. Birçok sendikada başkanlar yirmi bin avronun üstünde maaş alıyor. Avusturya'da günlük ortalama otuz üç bine dayandı. Viyana'da kısıtlamaların sıkılaştırılması planlanıyor. Perşembe günü bir toplantı yapılacak bu konuda. Dün de başkentte altı polis arabası yandı. Polis olayın kundaklama olduğunu düşünüyor.
Hollanda'daki vakalar iki haftada ikiye katlanmış durumda. Ortalama yetmiş beş binin üzerinde, en yüksek artışsa on üç on yedi yaş grubunda. Ülkede şu anda üç G uygulanıyor. Yani birçok yere aşılananlar, iyileşenler ve test yaptıranlar girebiliyor. iki G'ye geçilmesi planlanıyordu. Ancak Sağlık Bakanı bu planı askıya aldığını söyledi. A B genelinde aşı sertifikası süresi dokuz aya indirilince Cuma'ya kadar güçlendirici doz yaptırmayan beş yüz bin kişinin sertifikası da geçersiz sayılmış olacak. Diğer taraftan Hollanda'da geçtiğimiz sene yaklaşık yüz yetmiş dokuz bin bebek dünyaya geldi. Doğum oranı bir önceki seneye göre yüzde altı arttı. Son on yılın zirvesine yükseldi. Allah herkesin çoluğunu çocuğunu korusun, evlat acısı göstermesin. Hoş geldin bebek diyelim biz de. Yaşama sırası sende. Bu ne güzel bir şiirdir. Nazım bin dokuz yüz altmış birde Leipzig'te yazmıştı. Hoş geldin bebek, yaşama sırası sende. Senin yolunu gözlüyor işsizlik, açlık, kara sevda, sosyalizm filan. Belçika vaka ortalaması kırk sekiz bin. Bazı uzmanlar zirveyi gördük diyor ancak kısıtlamaların gevşetilmesi birkaç hafta sonra tartışılacak. Kültür ve eğlence sektörü on iki Şubat'ta gevşeme istiyor. Hükümete mektup yazdı işletmeciler ve artık tükendik dediler. Enerji fiyatlarına yüzde altmışa varan zamlar gelmişti. Hükümet Mart ayından itibaren faturalardaki K D V'yi yüzde yirmi birden yüzde altıya düşürmeyi ve tüm vatandaşlara yüzer avroluk enerji yardımı yapmayı planlıyor. Birçok uzman bu kararı çok geç ve yetersiz buluyor. İsviçre'de vaka artışı yavaşladı. Ortalama otuz beş bin. Halk Sağlığı Ofisi omikron dalgası korktuğumuz gibi bir tsunami'ye yol açmadı. Ancak küçümsenecek bir dalgada değil açıklamasını yaptı. Hızlı bir gevşemeye gidilmesi ihtimaller dahilinde ne olacağı haftaya belli olacak. İsviçre'de on altı yaşından büyük herkes dilediği zaman cinsiyetini de değiştirebiliyor. Herhangi bir muayene olmasına ya da test yaptırmasına gerek yok. Cinsel yönelimi farklı olan kişiler için büyük bir avantaj. Ama hiç hesapta olmayan bir şey yaptı bir kişi. Erkekler altmış beş yaşında, kadınlar altmış dört yaşında emekli olabiliyor. O da bir sene daha erken emekli olabilmek için cinsiyetini kadın olarak değiştirdi. Bu ayrı bir boşluk, yasal boşluk tartışması başlattı. İngiltere'de vakalar seksen sekiz bine düştü. Başbakan Johnson kısıtlamalar sürerken birçok partiye katılmıştı. Bu tartışılıyordu. Kamuoyundan özür diledi. Muhalefet ise istifa etmesini istiyor. İşçi Partisi hepimizi aptal yerine koydu açıklamasını yaptı. Japonya'da bir postacı içlerinde aşı davetiyeleri de olan yedi bin mektubu sahiplerine teslim etmedi. Olay ortaya çıkınca tutuklandı ve işim çok yorucu, üşendim diyerek kendini savundu. Umarım bu olayın üstüne kimse intihar etmez. Japonya'da çünkü güçlü bir harakiri geleneği var.
Türkiye'de Osman Gazi Köprüsü'nü bir Japon şirketi inşa etmişti. İnşaat esnasında halatlardan biri koptu. Kimseye bir şey olmamasına rağmen Japon mühendis bunu benim kontrol etmem lazımdı diyerek hayatına son verdi. Savaşlarda da pes etmezler. İkinci Dünya Savaşı'nın artık kaybedileceği kesinleşmişti. Kamikaze diye tabir ettikleri küçük uçaklar vardı. Onlara bomba yükleyip Amerikan gemilerini hedef alıyorlardı. Japonlar atom bombaları atılana kadar savaşı bırakmadılar. Sarıkamış Harekatı esnasında esir alınan Türk askerleriyle ilgili ne hikayeleri var. Ruslar bu askerleri Sibirya'ya sürmüşlerdi. Kamplarda, demiryolu inşaatlarında zorla çalıştırdılar. Japonya bu bölgeyi ele geçirince bir de baktı burada Osmanlı askerleri var, Osmanlı esirleri var. Bir süre sonra biz bunları geri gönderelim dediler ve bin on iki Türk askerini iki yüz Japon askerle beraber bir gemiye bindirdiler. bin dokuz yüz yirmi birde Anadolu'ya doğru yola çıktılar. O esnada Anadolu İngiliz, Fransız, Yunan işgali altındaydı ve İngilizler bu gemiyi Midilli yakınlarında durdurdular. Bir Yunan limanına çektiler. Japonlara bu askerleri bize teslim edin dediler. Kurtuluş Savaşı'na katılacaklarından korkuyorlardı. Geminin komutanı Yarbay Yukichi Chomora'ydı. Bunlar dedi bana emanet. Ben bunları İstanbul'da Türk hükümetine teslim edeceğim. Ben sizden emir almam. Büyük kriz çıktı. Yunanistan müdahale edemiyordu ama geminin İstanbul'a gitmesine de izin vermiyordu. Erzak vermediler. Ne de olsa dediler bir süre sonra bunların yiyeceği içeceği biter. Mecburen Türk askerlerini bize teslim ederler. Bir ay geçti, iki ay geçti, üç ay geçti. Tam sekiz ay geçti. Japon komutan geri adım atmadı. Gerekirse dedi hepimiz burada açlıktan ölürüz. Tek bir esiri bile vermeyiz. Kızılhaç devreye girdi ve orta yol bulundu. Esirler savaş bitene kadar İtalyan adasına bırakılacaktı. Japonlar Türkleri götürüp İtalyanlara teslim ettiler. Ayrılırken hepsiyle teker teker vedalaştılar. Ve bu esirler yine zor şartlarda kaldıkları bu adadan bin dokuz yüz yirmi iki yazında Ümit vapuruyla İstanbul'a getirildiler. Yedi buçuk sene esir kalmışlardı. Vatan toprağına ayak bastılar. Bir gün bile dinlenmediler. Ertesi gün gönüllü olarak Ankara'ya geçtiler. Kurtuluş Savaşı'na katıldılar. Mustafa Kemal Paşa'nın emrinde İzmir'e giren askerler arasında onlar da vardı. Japon komutan unutulmadı. Bu olaydan yaklaşık yüz yıl sonra İstanbul'da bir caddeye Beykoz'da adı verildi. Olur ya, bir gün İstanbul'da dolaşırken karşımıza birden bu sokak tabelası çıkar. Yarbay Çomora. İstanbul'da ne alaka demeyelim. Diyelim ki bu adam şerefli bir adamdır ve tarih menfaati için çıkarı doğrultusunda hareket edenleri değil, ne pahasına olursa olsun şerefi için yaşayanları yazar.
Onlardan biri Japonya'da da çok sevilen sevgili Barış Manço'ydu ve bugün ölüm yıl dönümü, onu da anarak bitirelim bu akşam. Her kesimden insan çok severdi, çok büyük sanatçıydı. Mekanı cennet olsun. Para pula ihtişama aldanıp kanma dostum demişti. İçi boş insanların bu dünyada yeri yok. Eski şarkılar, hatıralar çocukluğumuzdaki güzel günleri anımsatıyor. İnsan bunları hatırlayınca mutlu oluyor ama bazı şeyleri de unutmak istiyor. Maalesef mümkün değil. Barış Manço diyor ya, unutmak kolay demiştin, alışırsın demiştin. Öyleyse sen unut beni. Yeter ki benden isteme. Hoşça kalın.